Birinci ayak. Favori 1 nolu Irmaksu. Uzunda 1900 metre kumda aynı apranti ile bu grubu geçmişti. Ayrıca idman pistinde de binecek aprantisi bu safkanı özel olarak hazırlıyor. Alternatif banko bu safkan. Plase 3 nolu Gökçekurt. Aprantisiyle uyumu mükemmel olan bu safkan bugün çok farklı koşacaktır. Sürpriz 2 nolu Seheryeli. Son yarışı sizi yanıltmasın. Bu safkan kendini unutturdu. Dikkat. Sürpriz 4 nolu Yengiz. Mart ayında 2000 metre kumda M. Keskin'le yarış kazanmıştı. Sakın bu safkanı atlamayın. İkinci ayak favori 3 nolu Faithful Spirit. Tam pist ve mesafesinde koşan bu safkan koşuya ağırlığını koyacaktır. Plase 6 nolu Oblivion. Son yarışları sizi yanıltmasın. Mart ayında Müslüm Çelik'le 1400 metre kumda kazanmıştı. Sürpriz 4 nolu Silver Shadow. Uzun ara vermesine rağmen bu koşuya arka arkaya 5 dereceli galop yaparak hazırlandı. Sürpriz 2 nolu Aegean Touch. Artık geliyorum sinyali veren bu safkan Ankara pistini ve orta mesafeleri çok sever. Üçüncü ayak. Favori 2 nolu Headship. Uzunda harikalar yaratan bu safkan idman pistinde kusursuz görünüyor. Bugünkü binecek jokeyi Özcan Yıldırım da bu safkanı kendi hazırlıyor. Son galobunu kendi yaptırdı. Plase 3 nolu Rally. Süratli safkan son yarışında 2 boy geç çıktı ve bundan olumsuz etkilendi. Bugün az atlı yarışta koşuya tempo verip bitirecektir. Sürpriz 1 nolu Şerdil. Binecek jokey ile bu safkan et tırnak gibiler. Bu safkanın uzunda Mehmet Akyavuz'la 3 birinciliği var. İdman pistinde de 800'ü 50.5 rahat işiyle koşuya ağırlığını koyacak. Dördüncü ayak. Favori 5 nolu Deniz Efe. Geçen senenin Cumhuriyet Koşusu galibi bu safkan formunun zirvesinde. Bugün alternatif bankomdur. Plase 13 nolu Hüküm. Start sorunundan dolayı gerçek gücünü gösteremiyor. Bu safkan bu grubu geçebilecek güçte. Sürpriz 9 nolu Sarafim. Uzun aradan sonra 3 yarış görüp bütün açıklarını kapattı. Dikkat!
Sürpriz 7 nolu Rüzgar Dahan. Tam bir kapalı kutu, çim pisti koşarım derse günün sürprizini gerçekleştirebilir. Sürpriz 4 nolu Can Caner. Geçen senenin Cumhuriyet koşusu ikincisi Safkan'a dikkat. 5. ayak. Favori 4 nolu Rockstar. Son yarışlarını kesinlikle ölçü almayın. Geçen sene Ankara'da 1500 metre kumda kısa vade 7 yarışta Kumbay gibi sınıf safkanı geçmişti. İdman pistindeki süper dereceli işleriyle bu safkan alternatif bankomdur. Plase 2 nolu Her Daim. Son yarışında sert gruptan etkilendi. Bugün grup çok uygun. Bu safkan Ahmet Çelik'le bugün ses getirecektir. Sürpriz 1 nolu Akdağ Fırtınası. Çok sık koşmaya başlasa da çok süratli yapısıyla koşuyu bitirebilir. 6. ayak favori 6 nolu Mad Lady. Geçen sene çim pistte Ankara'da ikincilik yaptığı Vedat Abiş'le favorimdir. Plase 5 nolu Dubliner. Start sorunundan dolayı bir türlü gerçek gücünü gösteremiyor. Starttan düzgün çıkarsa koşuyu kazanabilir. Sürpriz 4 nolu Snow Show. İdman pistinde 1000 metreyi 1.04.0 rahat işinde kusursuzdur. Sürpriz 2 nolu Matilda. Ankara çiminde 3 kez start aldı. Üçüncüde de tabela yaptı. Kesinlikle bu safkanı atlamayın.